Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin güzel oyuncusu Serenay Sarıkaya'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de sizler için Serenay Sarıkaya'nın yeni fotoğraflarını videomda bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet kalın.